Değerli basın emekçileri, değerli siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve değerli emekli dostlar. Birleşik Emekliler Sendikası Malatya Şubesi olarak düzenlediğimiz basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. altı Şubat depremin üzerinden dokuz ay geçti. Ancak içimizdeki acılar hala taptaze duruyor. Felaketler katlanarak artıyor. Milyonlarca emeklimiz zaten zor şartlarda geçinirken altı Şubat depremi sonrasında daha büyük bir çıkmazda se- sefalete mahkum olmuştur. Kamuoyu, özellikle iktidar mensupları depremin ve depremzedelerin yaşadığı sıkıntıları unutmuş ve görmemezlikten geliyor. Bugün mecliste emeklilerin oylarıyla seçilen iktidar ve muhalefet partisi milletvekilleri, özellikle doksan beş deprem bölgesi milletvekilleri emeklilerin sorunlarını görmemezlikten geliyor ve bunları bir an önce çözüme kavuşturmaları için çağırıyoruz.
Buraya gel gel abi.
Aksi takdirde bu sorunlar katlanarak devam edecektir. Depremzedeler ve emekliler büyük ve büyük bir yokluk ve çaresizlik içindedir. Kimi çocuklarını, kimi sevdiklerini, ailelerini, yuvalarını, iş yerlerini, hayvanlarını kaybettiler. Zaten yetersiz olan yedi bin beş yüz lira maaş ile bu kiralarına yetmemektedir. Çocukların ve gençlerin okulları yıkılmış, okullara ulaşım paralı taşıma sistemine dönüşmüştür. Depremzedelerin, emeklilerin öncelikli talepleri ekonomik sıkıntılarıdır. Bunun sonucunda barınma, gıda, sağlık, eğitim ve ulaşım sorunları yaşanmaktadır. Ayrıca deprem sonucu oluşan asbestli toz toprak hastalıklar gittikçe tehlike arz etmektedir. Depremde evi ağır veya orta hasarlı olan ev sahipleri veya kiracılar kiraları iki üç katına üç bin liradan on bin lira on beş bin liraya çıkmıştır. Devletimizde beklentimiz tüm depremzede emeklilere ve depremzedelere düşük faizli uzun vadeli kredi tahsil etmesidir. Ve bir an önce iki bin yıl öncesi alım gücüne emeklileri tekrar kavuşturulmasıdır. altı Şubat depremi sonrası yapılan Temmuz ayı artışları sahte TÜİK verileri nedeniyle gerçek değerini bulup bulmamıştır. Deprem bölgesindeki enflasyon dayanması zor bir seviyede artış göstermiştir. Ev kirası, dolar, mazot, benzin gibi temel ihtiyaçlar yükselirken emeklilerin maaşı üzerinden yapılan düşük zammı adil olmadığını düşünüyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiş bir haksızlık, adaletsizlikle emekliler bir yıl boyunca yedi bin beş yüz lira maaşı layık görmüş, görülmüştür. Ayrıca beş bin lira komik bir yüzüncü yıl ikramiyesi verilmiş. O da emekliler arasında ayrım yapılarak çalışan çalışmayan emekli diye ayırt edilmiştir. Çalışan emeklilerimiz zaten aldıkları maaş yetersiz oldukları için çalışıyor. Yoksa bunları hobi veya zevk olsun diye çalışmıyorlar. Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı ortakları partilerin seçimlerden önce emeklilere vermiş oldukları vaatleri bir an önce yerine getirmesi ve emeklileri görmesi, bu sorunların bir an önce giderilmesini talep ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde ne seçimler biter ne de emekliler biter. Mevcut hükümetin adaletli bir dağıtım sağlaması ve ücretler arasındaki bu uçurumun bir an önce giderilmesini talep ediyoruz. En düşük emekli maaşı bir asgari düşük maaş düzeyinde olmalıdır.